Herkes onu henüz on yaşında Beşiktaş altyapısında attığı çalımlar, goller, bitiriciliği, asistleri ve tekniğiyle tanıdı. Yeteneğini tekrar tekrar kanıtladı. Yerli Messi ve yeni Sergen Yalçın denilen Muhammed Demirci, omuzlarına şöhretin ağırlığı yüklenmiş bir çocuk olarak karşımızdaydı. Yolu Barcelona'ya kadar da gitti aslında ama devamı beklendiği gibi olmadı. on bir yaşında Barcelona denemeye aldı ve orada iki hafta geçirdi Demirci. Fakat bonservis sorunu nedeniyle İspanya macerası istediği gibi bitmedi ve Beşiktaş'a geri döndü. Kariyeri bu noktadan sonra gerilemeye başladı. Beşiktaş, Gaziantep, Mukon, İstanbulspor, Erzincanspor, Şanlıurfaspor, Sarıyer, Tuzlaspor formaları giyen yirmi sekiz yaşındaki Demirci son olarak İskenderunspor kadrosuna katıldı. Yerli Messi lakabı beni olumsuz etkiledi. İnsanlar benden her zaman en iyisini istediği ifadelerini kullanmıştı Demirci. Peki ya Barcelona'da kalsaydı ya da beklentiler altında ezilmeseydi? Belki de onu bambaşka bir kariyerin başrolü olarak izleyecektik.